Evet, bu akşamki ikinci beş kelimemiz karşımızda duruyor. Notorious, Deficit, Dormant, Illicit ve Confirm kelimeleri. Gayet üst düzeyler, gayet güzel kelimeler. Notorious kelimesini ben severim. Örnekler böyle güzel oluyor ama tabii kişiye göre de değişir. Deficit budget da çok güzel gidiyor. Mesela budget deficit şeklinde ne anlama geldiğini öğrendikten sonra daha güzel olacaktır. Dormant iki şekilde coğrafyada da kullanılabilir, tıpta da kullanılabilir. Bu aralar tıpta kullanılması ile ilgili örnek vermek daha güzel olabilecektir. Illicit kelimesi kolay bir kelimenin üst düzey karşılığıdır. Confirm de her yerde her zaman karşımıza çıkabilecek akademik bir kelimedir. Şimdi notorious kelimesini nasıl aklımızda tutarız derken biz bir şey yapıyoruz mesela bunu. Tabii ki yanına vereceğimiz bir infamous kelimesi bizim kelime genellememizden kaynaklı problemlere yol açabiliyor. Mesela infamous verdin, sanki şey gibi geliyor, değil mi? Infamous ünsüz gibi geliyor ama aslında aksine ünlü, ama nasıl bir ünlü? Having bad reputation deriz biz buna. Hani kötü bir ünü var. Mesela işte Coşkun veya Nuri Alço gibi örnekleri veririz biz buna verirken notorious anlamında. Diyelim ki bir kiracınız var, değil mi? He is notorious for paying bills late. Devamlı faturaları ödemekte geç kalıyor veya bir tanıdığınız var, notorious as a gambler, kumar oynamakta çok fazla zaman harcadığı için, para harcadığı için bununla meşhur. Veya criminal'lardan bahsederken nasıl söyleyeceğim? Şimdi famous criminal demek hoş değil, değil mi? O yüzden de notorious criminal diyoruz. Bu criminals diyoruz. Bu anlamda notorious, infamous anlamındadır ama well known for bad reputation şeklinde de akılda tutmakta fayda var. Deficit kelimesi dediğim gibi daha çok budget'la çok fazla çıkıyor. İşte budget deficit nasıl budget deficit ne demek? Ay sonu geliyor veya işte yıl sonu geliyor ülkeler için konuşursak. 300 lira girdi var, 500 lira çıktı var. Haliyle bu ikisi arasındaki konum biraz ne oluyor? Açıklık anlamına geliyor. Yani ne var orada? Bir yetersizlik var. Mesela ona üst düzeyde bir inadequacy kelimesini verebiliriz ama bu bize daha da olayı kolaylatmayacaktır. O anlamda bir shortage diyelim. Financial anlamda loss anlamına gelir de daha böyle daha basit ne verebiliriz dersen böyle hani bazen şey biter, değil mi? Arabada böyle benzin, mazot bitecek gibi olur ve kırmızı bölgeye gelir. O bakımdan in the red kelimesini vermekte fayda görüyorum ben bununla alakalı. Hani kırmızıya yaklaştı gibi. Aslında defect kökünden gelir. Baktığın zaman deficit, deficiency gibi eş anlamları falan da var ama dediğim gibi hani yetersizlik, yetmezlik, açıklık anlamında bilmekte fayda var. Dormant dediğim gibi coğrafyada karşımıza gelebiliyor. Özellikle ben bunu Yanardağlarla çok veririm. Dormant volcano. Şimdi herkes mesela sleeping veya inactive kelimesini bilir de dormant'ta, değil mi? Ama bunu tabii akademik bir metinde bu şekilde görmek çok kolay olmuyor. Inactive veya sleeping. Hatta biz şöyle yaparız espri. Uyuşup dorman, değil mi? Uyuyup durmayın anlamında. Tıpta nasıl bir karşılığı var? Orada latent diye bir karşılığı var. Latent genelde virüslerle çok kullanılır. Mesela virüs remains dormant for 15 days. 15 gün boyunca virüs inaktif olarak karşımızda kalıyor. O şekilde durmakta, aklımızda tutmakta fayda var. Veya dormant period diyebiliriz. Yani böyle çok aktif geçmeyen zamanlarda. Zıt anlamını düşünürsek alert ve awake kelimeleri aklımıza gelebilir. Illicit kelimesi dediğim gibi basit bir kelimenin üst düzey akademik bir ifadesidir. Illegal, hatta biz espri yaparız işte legal, illegal, legitimate, illegitimate, illicit, illicit şeklinde. Biraz daha unlawful anlamına gelebilir, yasa dışı veya forbidden şeklinde düşünebiliriz. Yani burada bunu bu saatte satman yasak. Zıttını düşündüğümüzde mesela dediğim gibi legal kelimesi ve permissible, yani izin verilebilir. Ne olur mesela bu anlamda bizim karşımıza illicitle gelebilecek? Özellikle illicit drugs, değil mi? Illicit goods, illicit liquor selling, değil mi? Bu anlamda hep böyle satışı yasaklanmış, legal olmayan ifadeler anlamında kullanabiliriz. Confirm kelimesine geldiğimizde mesela şu anda o çok meşhur bir şeyle kullanabiliriz bunu. Ateşiniz var, gittiniz böyle 37-38 yanıyorsunuz. Size hemen bir test yaptılar. Diyorsunuz ki ben koronayım, tamam. Teste bir giriyorsunuz. Test sonuçları çıkıyor. Haliyle koronasınız diyorlar. O zaman ne demiş oluyorsun kendi kendine? Test results confirm my diagnosis. Yani kendi kendine yaptığın teşhis ne yapmış oldu? Test sonuçları da kanıtlamış, doğrulamış, desteklemiş oldu. O bakımdan basit olarak bir support yazarsak fena olmayacaktır. Hemen buna bir approve anlamı verebiliriz. Hatta biraz önce refute vermiştik bunu, değil mi? Zıt olarak prove kelimesini verebiliriz. Üst düzeye geçtiğimizde bir ratify kelimesi var. Sanction kelimesi var. Hep böyle onaylamak, desteklemek anlamına gelebilir. Strengthen anlamına gelir mesela confirm bir şeyi böyle arkasından desteklemek. Burada approve anlamına bir örnek vermemiz gerekirse mesela ne olabilir? Bir yere ne yapıyorsun? Bir rezervasyon yaptırıyorsun. Booking deriz biz ona mesela İngilizce karşılığında. Ne yapıyorsun? Approve your booking şeklinde bunu da kullanabiliyorsun. Dediğimiz gibi şöyle bir daha tekrarlamak gerekirse notorious kelimesine Kötü ün olarak verdik. Deficit kelimesinin özellikle budget'la beraber karşımıza çıkabileceğini söyledik. Dormant kelimesi dediğimiz gibi hem coğrafyada hem tıpta çıkabiliyor. Inactive olarak dediğim gibi bunun zıttı awake olur, alert olur, attentive olur, conscious olur. Illicit, illegal anlamındadır. Confirm de approve, prove, support, ratify birçok anlamda kullanılabilir. İyi akşamlar diliyoruz. Yine bir 10 kelimeyle önümüzdeki günlerde karşınızda olmak üzere. Kendinize iyi bakın diyoruz.